Selam dostum. Bu videoda sana birkaç tane taktik vereceğim ve bu taktikler sayesinde benim gibi daha rahat kupa kasabileceksiniz. O halde taktiklere geçelim. Birinci taktiğimiz hızlı ulti doldurma taktiğimiz. Şimdi ilk önce bir tane sıkıp sonra da ulti atarsanız daha rahat ultiniz doluyor ve ilerleme kaydetmiş oluyorsunuz. Mesela Fang, Surge gibi karakterlere de bu taktiği yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken hemen şey yapıp sonra da hemen ultiyi basmak ve merminizin tutturmuş, tutturulmuş olması gerekiyor. İkinci taktiğimiz ise kolay gol atma taktiği. Bu taktik sayesinde bizim yürüdüğümüz tarafa gelecek ve en köşeye attığımızda kesinlikle gol olacak. Tersine doğru atarsanız rakip şaşırır ve kolayca gol olmuş olur. Üçüncü taktiğimiz ise aksesuar sayacı. Bu taktik sayesinde de rakibe kolayca dalabiliyorsunuz. En ortadaki aksesuar işareti olacak. Zıplayamayacağı için direkt onu kesip beleşe kesebiliyorsunuz. Dördüncü taktiğimiz şaşırtmacalı gol taktiği. Mesela rakip burada kaleyi koruyorsa onu şaşırtmaca amaçlı şöyle kaleye vurup ardından ulti ile duvarı kırarsanız beleşe bir gol elde etmiş oluyorsunuz. Ama bu taktiği yapabilmek için Shelly ve Colt olması lazım ya da başka duvarı hızlıca kırabilen karakterler olması gerekiyor. Bunu da belirteyim. Beşinci taktiğimiz çalıda pusma taktiği, herkesin bildiği. Eğer rakip geldiğinde hiper şarjını ve ultinizi atıp anında onu kesebilirsiniz. Altıncı taktiğimiz saldırı menzilini uzatma taktiği. Mesela örnek olarak Poco karakterini gösterebilirim. Böyle vurduğunuzda tutmuyor ama saldırınızın ucuyla vurduğunuzda menzil uzuyor. Sandy gibi karakterlerde de geçerli. Evet arkadaşlar, dediğim taktikler bu kadardı. Bu taktikleri siz de yaparak rahatça kupa kasabilirsiniz. Tabi dikkatli izlemenizi öneriyorum. Hepinizi seviyorum. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere.